Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Sipariş verdiğim online alışverişim geldi. Buranın çok ünlü olan böyle Temu ve Shein markaları var. Online alışveriş siteleri. Şu an paketim kapıya gelmiş. O yüzden hemen bir video çekmek istedim. Bence biz kadınların çok hoşuna gidecek siteler bunlar. Çünkü aklınıza gelebilecek her şey var içinde. Mutfak araç gereçleri ve burada çok yaygınlar arkadaşlar. Böyle yaklaşık seksen parça alsanız dahi sepete attığınız zaman bir bakıyorsunuz seksen beş dolar. seksen parça seksen beş dolara denk geliyor. Yani o kadar ucuz ki biz kadınların alışveriş sevdasını ve bütün stresini atabileceği bence çok güzel siteler bunlar. Ben de sipariş vermiştim. Şöyle kocaman bir koli. Sadece ağzını açtım zorlanmamak için. Şu an hepsini birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ben de çok heyecanlıyım. Ufak bir çikolata firması kuruyorum ve onun için böyle küçük ufak tefek birkaç kalıp ve birkaç tane böyle küçük çok hoş çantalar getirdim. Ben de çok merak ediyorum kutunun içindekileri. Hani daha telefon kapakları, anahtarlıklar, küçük bardaklar falan bir sürü şey getirmiştim. Ama böyle çikolata kalıplarını getirmemiştim. O yüzden şimdi birlikte göreceğiz hepsini. Hadi başlayalım. Aman Allah'ım, çok tatlı görünüyorlar. <laughs> Evet. Şöyle online'da bayıldım bunları görünce. Küçük sapları olan böyle kartondan yapma çantalar. Bunların içine çikolata koyacağız arkadaşlar. Daha sonra size markamın ayrıntılarını anlatacağım. Ve bu çantaları çikolatayı içine koymak için aldım. Gerçekten, gerçekten beklediğim kadar varmış. Çok tatlılar. Çok beğendim. Ve bunlar o kadar uyguna geldi ki. Yani içinde on tane var. on tanesi beş buçuk dolara geldi. Bunları online'da böyle çiçek sepeti yapıp gene satıyorlar. Çikolatalar yapıyoruz arkadaşlar. Bazen de çilekleri batırıp çikolata sepeti yapıyoruz aslında. Bunlar da ihtiyacımız olan şeylerdi. Yani şu çantaların içini şöyle e, sünger gibi olan bir malzemeyle dolduruyoruz ve çikolataları içine yerleştiriyoruz. Süslü bir hal alıyor. Bunlar da iki buçuk dolara geldi. Gerçekten çok uyguna geldiler. Süngerlere ihtiyaç vardı. Evet, bunlar çok hoş gerçekten. Şu an Sevgililer Günü yaklaştığı için kalp şeklinde kalıplar getirdim. Açıp göstereyim size. Bunlar da tanesi bir yirmi beş dolara geldi. Kalp şeklinde silikon kalıplar. Muhteşem çikolatalar çıkacak içinden. Gerçekten şu an bile çok tatlı görünüyor kalıplar. Beklediğimden daha iyi geldi. Bunlardan da yaklaşık dört tane getirdim. Çok güzelmiş. Bunları da şöyle bırakalım.
Çikolataları içine koymak için şöyle e, naylon poşetler getirdim. Küçük kare çikolataları içine yerleştirip üstüne direkt markanın etiketini yapıştırıyorum. Ve bunlar tam da ihtiyacım olan şeylerdi. yüz tanesi iki buçuk dolar gibi bir fiyata geldi. Şurada da şöyle küçük e, bağlamak için kurdela koymuşlar. Çok tatlı gerçekten. Çok hoş. Şöyle e, içinde on iki tane vardı galiba. Bunlar da çikolata paketi arkadaşlar. Bunları kendiniz katlıyorsunuz. El işi. Katlayıp içine kare halinde çikolataları yerleştirip kapatıyorsunuz. Şurada da çikolata görünüyor üst bölgeden. Beklediğimden daha iyi geldi. Size'ları da çok hoş. Bunlar da iki buçuk üç dolara geldi. Ve kalp çikolata yapabilmek için silikon kalıpların bir tık büyüğünü satın aldım. Bunlar da çok hoş gelmiş. Bunlardan birkaç tane daha sipariş edeceğim. Gerçekten bu kalıba bayıldım. Şöyle gör, görmenizi istiyorum. Kalp şeklinde. Bu da üç buçuk dolara gibi bir fiyata geldi. Yine çikolataları koyabilmek için daha büyük poşetler sipariş ettim. Şöyle bayağı kocaman. Yine içinde yüz tane var. Bunlar da iki üç dolara denk geldi. Şu pembiş neymiş? Ona bir bakalım hemen. Oo, gerçekten çok hoş. <laughs> Arkadaşlar şöyle e, kırmızı kurdela sipariş ettim. Çikolataların ağzını kapatmak için veya yaptığımız çiçek sepeti gibi çikolatalar yapacağız. E, çikolataların süslerini yapabilmek için şöyle kırmızı kurdelalar getirdim. Gerçekten çok büyükler. E, çok güzeller. Bu kadar büyük beklemiyordum kurdelayı. Daha küçük bekliyordum ama e, fiyatının da üstünde daha kalın gelmiş. Neyse. Muhteşem. Yani şunlara bayıldım ve iki iki buçuk dolar gibi bir fiyata geldi. İçinde de beş tane rolo var. Şöyle. Çikolata paketlerinin içini doldurmak için kırmızı renkte Sevgililer Günü'ne özel şöyle paketin içini doldurup üzerine çikolataları yerleştireceğiz. Bunlar beklediğimden daha büyük gelmiş. Gerçekten çok işime yarayacak bunlar. Bunlar da iki dolar gibi bir fiyata geldi. Yine aynı çikolata kalıplarından sekiz tane sipariş etmiştim. Dörder olarak paketlere ayırmışlar. Yine çikolata kalıbı. Ve beklenen çok tatlı olan kutular. Gerçekten bunları çok merak ediyordum. Daha küçük bekliyordum aslında bunları. Gerçekten çok hoşlar. Şöyle. Yine bunları da e, çiçek sepeti gibi çikolatayla donatacağız bunların içini. Çok tatlı üç renk sipariş ettim. Hemen göstereyim şöyle. Bunlar da beş dolar gibi bir fiyata geldi. Gerçekten bunları markette aldığım zaman tanesi beş dolara geliyor zaten. O yüzden bunları böyle, böyle bu fiyata beş dolara satın almak beni mutlu etti açıkçası.
Şöyle üç yüz adet, üç yüz adet ha- halinde sipariş ettim ve bunların renkleri gerçekten muhteşem arkadaşlar. Şöyle çok hoş görünüyorlar. Beklediğimden gerçekten daha güzel geldiler ve çok büyükler. Ben küçük geleceklerini düşünmüştüm. Çok güzel geldiler. Bu sayfayı herkese öneriyorum arkadaşlar. Yani yurt dışına gelirseniz mutlaka online'da ufak tefek böyle anahtarlıklar, aklınıza gelebilecek mutfak eşyaları, her şeyi bu online sitelerden satın alabilirsiniz. Bir Shein'i kullanıyorum ben şu an. Bir de Temu'yu kullanıyorum. Bunların hepsi Temu'dan geldi. Gerçekten bu siteye bayıldım arkadaşlar. Ve getirmeye devam edeceğim. Çünkü bu fiyat muhteşem bir fiyat. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Takipte kalın arkadaşlar. Daha bunun gibi birçok video çekeceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.